Böyle üstüne koy. Şuralarına bak. Tam şuradan vereceksin baskıyı.
Hı hı.
Bastır.
Bastırdım.
Çek. Bir daha.
Sadece şu şuranı.
Hı hı.
Ha.
Sen bu içle bastırıyoruz bence biz.
Tamam. Bir daha kaldır ucu. Bastır ufaktan. Evet. Bir daha kaldır. Bastır. E, oluyor. Şu, böyle işte. Kaldır. O uç var ya, o uç, şu uç var ya bak oluştu.
Ha.
Onu hep bak benimki de aynı.
Yine becer.
Ay sizinkisi ne kadar estetik. <laughs>
Onu dolamaya devam et. Aynı hareketi yap.
Ay çok güzel görünüyor
Oo, müthiş olmuş.
Hı hı.
pürüzsüz.
Yoğurma işlemi amacına ulaşmış mı?
Umarım havası kalmamıştır.
Kalmamış.
Aa, çok sevindim. <laughs> Çok güzel olmuş.
Bu senin olsun.
Tamam, teşekkür ederim. Şu, şöyle.
Şimdi kesmeyi falan bilmediğiniz için henüz. İsterseniz kesme de deneyebilirsiniz. Bir çamurları e, kesmeyi deneyebilirsiniz teli kullanarak.
Ha. Sonra bozu- bozulursa bu sefer yine havası almak için şey yapacak mıyız?
Yok yok. Yok hayır. Gerek olmayacak.
Böyle mesela ellerimle tutsam direkt oluyor mu?
Yani bir tanesini böyle tutup bir tanesini böyle tutabilirsin.
Tamam.
Böyle tutunca çok uzun oluyor çünkü. Şöyle. Bir tarafı sabit tutuyorsun.
Hı hı.
Bir ta- diğer taraftan çekiyorsun. Aynen öyle.
Ay çok güzel, çok zevkli.
Aa,
<laughs>
oo, müthiş oldu. <laughs> Tabii yamuk oldu orası ayrı bir mevzu.
Aynen. Yani hiç sorun değil. Al sen de kes. Hı hı, sucuk yöntemi. Tamam, şimdi biraz tabii büyük parçalar yapmış oldunuz.
Ay eşit olmazsa ne yapacağız?
Küçükle başlayalım o zaman. Daha küçük alın. Şimdi parçayı alınca şöyle bir elinizle onu bir önce rulo yapın. Ondan sonra
Tamam. Eşit yapmak da bir zormuş.
onu işte böyle avucun içine his, hissetmen lazım. Ne tarafı kalın, ne tarafı daha basık oldu.
Kendim.
Evet, tırnaklar işi zora sokuyor. Sokmuyor değil.
Ben şimdi mesela bunu böyle yapsam oluyor mu?
Oldu. Aynen o şekil. Süper. Seninki de. Son gelen yeri şöyle biraz bastırıp ezip böyle. Bunları biriktirip birazcık şöyle etrafını dizeceğiz.
Hı hı.
İçini bununla dolduracağız.
Ha,
Ha.
Bunun içi düz olacak, sıvayacağız.
anladım.
Dışı böyle görünecek. Öyle bir şey
Aa,
Aa.
yapacağız.
aa çok güzel.
Bu havada bir hafta sürmez bile kurur bunlar. Kuruduktan sonra fırına giriyor.
Zormuş. Hmm.
E, fırına girdiğinde ilk pişimler oluyor. Ona bisküvi pişimi diyoruz. Sizinkiler şu anda ham hali. Bisküvi pişiminde şöyle söyleyeyim. E, bu hale geliyor. Yani böyle sertleşiyor.
Hmm.
Bu bisküvi.
Oo.
Bir fırına girdi.
Hı hı.
Ondan sonra da işte boyama işlemi
Ay boyama da
Hmm.
yapılıyor.
zevklidir.
Ay evet.
Sonra bir daha giriyor fırına, çıkıyor.
Hmm.
Aa,
E, son halini alıyor. Mesela bunun bitmişi orada var bir tane horoz.
Ha boyanmış. Ay çok güzel olmuş.
Hı hı. Boyanıp çıktı.
tuzluk falan yapıyorlar ya böyle.
Peki bunu böyle bu kadar parlak olmasının sebebi ne?
İşte yok cila değil bu ıı, sırlar işte şunların içindeki gördüğünüz şeyler.
Hı hı.
Genelde toz halde alıyorum ben. Suyla karıştırıp fırçayla bunun üstüne sürüyoruz.
Hı hı. Hmm. Bu fırından çıkmış hali değil mi?
Pişince de öyle parlıyor. Bu bisküvi ha.
Hı.
Ha bak mesela çok şu anda e, şey her evresi var bunun.
Onu gösterirsen videoda çok güzel olur. Ha süper. Şu, şu ne dediniz?
Evet.
Bu?
Bu bisküvi hali, ortadaki sırlanmış, e, henüz pişmemiş hali.
Hı hı, evet.
Pişince de en son hali oluyor.
Ve bu pa- parıl parıl parlıyor yani.
Aynen.
Bayağı seramik olduğunu anladım.
Bu kullandığımız boyalar e, renkli sır.
Wow.
E, içinde tabii cam maddesi var. Piştiği zaman, eridiğinde rengi bu hale dönüşüyor.
İnanamıyorum ya.
Burada pembe, o, o renk olacak yani.
Wow. Çok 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 güzel.
<laughs> Aynen. Aşamaları böyle.
Ay şimdi daha da heyecanlandım.
Heyecan vericidir bu güzel bir serüven.
Vallahi.
Böyle her yerin oraya basıldığından emin olun. Sıvayarak içini düzeltmek sıvama.
Hmm, şimdi sıvamayı bitirdik yani.
Aynen.
Ablamınki bitti. Şimdi benimkini çevireceğiz.
Evet, sürpriz.
Evet, geliyor.
Bakalım ne çıkacak. <laughs>
<laughs> Ay. <laughs>
Çok şeker.
Ben yerim seni. <laughs> Çok güzel oldu.
Ay şunlar çok güzel olmuş.
<laughs>
İnceler.
Evet. Ay çok mutlu oldum ya.
Ellerinize sağlık. Harika, çok başarılısınız.
Seninkisi daha güzel olmuş. En şeyleri yuvarlakları.
Ay. Güzel. Zor yazılıyormuş ya.
Derin yapıyorsun da onun için. Çok da bastırma, göbeği çökmesin kasenin.
Ay evet. Tüh.
Tamam. Devam devam.
Evet.
Sen şeyi seyrediyor muydun? D- e, D- Dead, Death Note.
Death Note.
Bir dahaki derste
Neyse gene iyi yazmış.
Ay hakikaten güzel yazmış. Neyse.
<laughs> Evet, biz bu alanda çalıştık. Bu da yapılmış olan eserler.
Ver.
Ay çok güzel. <laughs> Bizimkiler de şurada kurusun diye bıraktık.
Şurası sizin bahçeniz mi?
İkinci derste göreceksiniz siz onları.
Burası sizin bahçenizmiş bak. Ay çok güzel ya.
Dedi ya burada yapacağız sonra diye.
Ben sadece bu alan sandım.
Yok. Dersten çıktık. Ay ama çıkınca dışarısı soğuk geldi. Üşüdüm. Ders çok güzeldi. İlk derste işte şimdi böyle çamuru anlattı bize. Sonra işte gördüğünüz kaseyi yaptık. Onun e, kuruma süresi varmış. Bir hafta falan sürüyormuş kuruması. O yüzden son halini gösteremedim. Artık ikinci derste e, kurumuş halini göreceksiniz. Araba geliyor. Evet, saat birden üçe kadar değil dörde kadar sürdü. Ta toplamda üç saattir. Yaklaşık üç saattir diyelim. Ee, dersteydik. O yüzden şimdi çok acıktık. Koşa koşa e, şeye gidiyoruz. McDonald's'a. Klasik. Biz buraya çıktık mı McDonald's klasik oluyor. Öyle. Benimle birlikte derslere katılıp seramik hakkında bilgiler öğrenmiş olacaksınız ve hani her dersteki gelişmemi göreceksiniz, çıkardığımız ürünleri göreceksiniz. Belki bunun hakkında bir çekiliş de yapabilirim. Yaptığım ürünleri sizlere verebilirim. Bakalım neler olacak. O zaman bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Benle kalın. Sağlıkla kalın.